Boundary Surface aracı. Yüzey tasarımı sırasında etkin kullanıldığı takdirde tasarım kalitesini birkaç seviye yukarıya taşıyabilecek olan çok etkili bir araçtır. Lofted Surface ve Swept Surface araçlarının kabiliyetlerini bazı ekstra özelliklerle birlikte bünyesinde barındırır. Bu ders boyunca üç farklı SolidWorks dosyası kullanacağız ve bu dosyaları da videonun açıklamalar kısmında verilen linkten indirebilirsin. Birinci dosyayla derse başlayalım. Boundary Surface aracı, Direction bir ve Direction iki seçim alanlarına sahiptir. Direction bir seçim alanı, Lofted Surface ve Swept Surface araçlarındaki profil seçme alanına benzer şekilde çalışır. Direction iki seçim alanı ise Lofted Surface ve Swept Surface araçlarındaki kılavuz seçim alanı gibidir. Şimdi Boundary Surface aracıyla Swept Surface aracında olduğu gibi bir profili bir kılavuz çizgisi boyunca süpürerek bir yüzey oluşturalım. Direction bir seçim alanına bu profili seçtim. Direction iki seçim alanına ise kılavuz çizgisi olarak kullanacağımız bu eğriyi seçtim. Gördüğünüz gibi Boundary Surface aracını Swept Surface aracı gibi kullanarak bir profili bir kılavuz çizgisi boyunca süpürerek bir yüzey oluşturduk. Şimdi seçim alanlarını tekrar temizleyelim. Ve şimdi Boundary Surface aracını Lofted Surface aracında olduğu gibi profilleri birbirine birleştirerek yüzey tasarlamak için kullanalım. Burada artık Selection Manager'ın neden ortaya çıktığını biliyorsunuz. Selection Manager'ı onaylayarak seçimi tamamladık. Gördüğünüz gibi Lofted Surface aracında olduğu gibi iki profilin arasını kapatarak bir yüzey oluşturduk. Şimdi seçim alanını tekrar temizleyelim ve bu kez kapalı profilleri seçerek bir yüzey oluşturalım. Gördüğünüz gibi yine Lofted Surface aracından farksız olarak kapalı profilleri de birleştirerek bir yüzey tasarımı yapabiliyoruz. Şimdi bir açık profille bir kapalı profili birleştirerek bir yüzey oluşturmaya çalışalım. Selection Manager aracını onayladık ancak gördüğünüz gibi bir yüzey ön izlemesi ortaya çıkmadı. Bunun sebebi Lofted Surface aracında olduğu gibi Boundary Surface aracında da bir kapalı profil ile bir açık profili birleştirip bir yüzey oluşturmak mümkün değildir. Seçim alanını tekrar temizliyorum ve bu kez bir noktayı da yüzey oluşturma unsuru olarak kullanmaya çalışalım. Bu noktayı da yüzey tasarımına dahil ettiğimizde Lofted Surface aracında olduğu gibi yüzey bu noktada kapanacak şekilde oluşacaktır. Şimdi seçim alanını tekrar temizleyelim ve bu sefer bu iki boyutlu açık profil ile bu üç boyutlu açık profili birleştirerek bir yüzey oluşturalım. Gördüğünüz gibi Lofted Surface aracında olduğu gibi bu yüzey sorunsuz şekilde oluşacaktır. Buraya kadar Boundary Surface aracını Lofted Surface ve Swept Surface araçları gibi kullanmayı gördük. Şimdi Boundary Surface aracının özellikle Lofted Surface aracından farklı yönlerini görmeye başlayalım. Bunun için diğer sketch grubunu kullanacağız. Önce araçtan çıkış yapalım. Şimdi bu sketch grubunda ortada bulunan bu dört adet eğriyi profiller olarak kullanacağız. Yanlardaki bu iki tane eğriyi de kılavuz olarak kullanacağız. Daha iyi kıyaslayabilmek için bu yüzeyi önce Lofted Surface aracıyla oluşturalım. Şimdi Lofted Surface aracını çalıştırıp önce profil seçim alanına profil olarak kullanacağımız bu dört adet eğriyi seçiyorum.
Ve kılavuz çizgisi seçim alanına da önce bu eğriyi seçmeye çalışıyorum. Ancak gördüğünüz gibi bu seçimi yapar yapmaz yüzeyin ön izlemesi kayboldu. Bunun sebebi kılavuz çizgisi olarak kullanmaya çalıştığımız bu eğrinin burada bu profilin ucuna değil, profilin üzerinde herhangi bir yere temas ediyor olmasıdır. Şimdi Lofted Surface aracından çıkış yapalım ve aynı yüzeyi Boundary Surface aracıyla oluşturmaya çalışalım. Aynı şekilde Direction bir seçim alanına profil olarak kullanacağımız bu eğrileri seçiyorum ve Direction iki seçim alanına da kılavuz çizgisi olarak kullanmak istediğimiz bu eğriyi seçmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi Lofted Surface aracından farklı olarak Boundary Surface aracı bu eğriyi bir kılavuz çizgisi olarak kullanmama izin vermektedir. Şimdi ikinci kılavuz çizgisini de seçmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi ikinci kılavuz çizgisinin üzerine tıklamama rağmen bir kılavuz çizgisi haline gelmedi ve Direction iki seçim alanında bir hata mesajı ortaya çıktı. Bunun sebebi bu iki çizginin ayrı skeçlerin içerisinde bulunmasıdır. Bu iki çizgiyi ayrı ayrı seçerek bir kılavuz çizgisi haline dönüştürmek mümkün değildir. Şimdi bu çizgileri Direction iki seçim alanından siliyorum. Ve bu eğrileri tek bir eğri gibi kılavuz olarak kullanabilmek için seçim alanına sağ tıklayarak Selection Manager aracını çalıştırıyorum. Selection Manager aracında Select Group özelliği aktifken bu eğrileri tek tek seçiyorum. Selection Manager aracı ayrı ayrı skeçler içerisinde bulunan eğrileri tek bir eğri olarak seçmek için de kullanılır. Şimdi aracı onaylayarak bu seçimi tamamlayalım. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz ikinci kılavuz çizgisi de bu profilin ucuna temas etmemesine rağmen bir kılavuz çizgisi olarak kullanılmıştır. Boundary Surface aracının Lofted Surface aracından ilk farkı budur. Şimdi Boundary Surface aracını bu şekilde onaylayarak bu yüzeyin oluşumunu tamamlayalım ve dersin devamı için bir sonraki SolidWorks dosyasına geçiş yapalım. Şimdi öncelikle bu sketch gruplarını kullanarak Boundary Surface aracıyla iki farklı yüzey oluşturalım. Birinci yüzey için Direction bir ve Direction iki seçimlerini yaparak Boundary Surface aracını onaylayalım. Ve ardından ikinci yüzey için Direction bir ve Direction iki seçimlerini yaparak Boundary Surface aracını tekrar onaylayalım. Böylece birbirine karşı pozisyonlanmış iki farklı yüzey elde etmiş olduk. Şimdi yine Boundary Surface aracının yardımıyla bu iki yüzey arasındaki boşluğu doldurarak yüzey tasarımına devam edelim. Direction bir seçim alanına birinci profil olarak bu kenarı ve ikinci profil olarak da bu kenarı seçiyorum. Boundary Surface aracında da Lofted Surface aracında olduğu gibi seçilen profillerin iki ucunda konnektörler bulunur. Ancak Lofted Surface aracında profilin ucundaki bir konnektörü herhangi bir yere sürükleyemeyip sadece diğer ucuna taşıyabiliyorken Boundary Surface aracında bu uç konnektörleri istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Ve oluşacak olan yüzey bu konnektörlerin arasıyla sınırlı kalacaktır. Bu konnektörlerin dışında yüzey oluşumu olmayacaktır.
Lofted Surface aracında ise sadece sonradan aralara eklenen konnektörler sürüklenebilir. Boundary Surface aracında da araya yine konnektörler ekleyebilir ve istediğimiz yere sürükleyebiliriz. Ve yine konnektörlerde yaptığımız değişiklikleri sağ tık özelliklerinden Reset Connectors seçeneği ile en başa alabiliriz. Boundary Surface aracını bu şekilde onaylayarak yüzey oluşumunu tamamlayalım. Gördüğünüz gibi şu anda oluşturduğumuz yüzeyin geçiş çizgileri belirlidir ve yumuşak bir geçiş yoktur. Daha iyi gözlemleyebilmek için yüzeylerin üçünü de seçiyorum ve sağ tıklayarak Zebra Stripes'ları görünür hale getiriyorum. Şimdi daha net bir şekilde görebildiğiniz gibi yüzeylerin ortalarındaki zebra çizgileri devamlı iken yüzeylerin birleşim hatlarındaki zebra çizgileri kesintiye uğramaktadır ve yumuşak bir geçiş yoktur. Şimdi sağ tıklayarak zebra stripes'ları tekrar görünmez hale getirelim. Ve şimdi bu yüzey geçişlerini daha yumuşak hale nasıl getirebileceğimizi görmek için Boundary Surface aracına tekrar giriş yapalım. Direction bir seçim alanının altında teğetlik seçeneklerinin olduğu açılır menü bulunmaktadır. Şimdi buradaki seçeneklerden önce Direction Vector'ı kullanalım. Lofted Surface'da olduğu gibi bir referans düzlem seçimi yapmam gerekir. Front Plane'i referans düzlem olarak seçelim. Artık buradan doğrultu vektörünün referans düzlem ile olan açısını veya doğrultu vektörünün tanjantlık boyutunu değiştirerek yeni bir geçiş özelliği elde edebilirim. Bu değerleri değiştirdikten sonra oluşan yeni geçişin formunu ön izlemede gözlemleyebiliriz. Şimdi benzer değişiklikleri ikinci profilde de yapmak için Direction bir seçim alanındaki ikinci profilin üzerine tıklıyorum ve artık burada yapacağım değişiklikler ikinci profil için geçerli olacaktır. Yine referans düzlem olarak front plane'i seçiyorum ve buradaki açı değerleriyle tanjantlık boyutu değerlerini değiştiriyorum. Ön izlemede görüldüğü gibi ikinci profil için de yeni bir geçiş formu elde ettik. Şimdi diğer bir teğetlik seçeneği olan Tangency to Face seçeneğini kullanarak yeni geçiş formları oluşturmaya devam edelim. Bu seçenekte bir referans düzleme ihtiyaç yoktur. Doğrudan teğetlik açısını ve teğetlik boyutunu değiştirerek yeni bir geçiş formu oluşturabiliriz. Ön izlemede de gördüğünüz gibi Tangency to Face seçeneği daha yumuşak bir geçiş formu vermektedir. Diğer geçiş formunu da aynı şekilde daha yumuşak hale getirmek için önce Direction bir seçim alanında birinci profil üzerinde tıklıyorum ve buradan yine Tangency to Face seçeneğini seçiyorum. Buradaki açı ve boyut değerlerini yine dilediğimiz gibi değiştirebiliriz. Ve sonuç olarak artık diğer geçiş için de çok daha yumuşak bir geçiş formu elde etmiş olduk. Şimdi teğetlik seçeneklerinin sonuncusu olan Curvature to Face seçeneğiyle devam edelim. Bu seçenekte de yine bir referans düzleme ihtiyaç duymadan doğrudan açıyı ve teğetlik boyutunu değiştirerek yeni bir geçiş formu oluşturabiliriz. Şimdi birinci profil için teğetlik seçeneklerinden Curvature to Face, ikinci profil için teğetlik seçeneklerinden Tangency to Face seçenekleri aktifken Boundary Surface aracını bu şekilde onaylayalım. Ve yine daha iyi bir gözlem için bütün yüzeyleri seçip sağ tık yaparak Zebra Stripes'ları görünür hale getirelim. Teğetlik özelliklerini birinci profil için Curvature to Face olarak belirlemiştik ve gördüğünüz gibi birinci profilin geçişi şu anda yumuşak ve sürekli bir formdadır. İkinci profil içinse Tangency to Face özelliğini kullanmıştık. Gördüğünüz gibi ikinci profil halen sürekli olmayan ve daha sert bir geçiş formuna sahiptir. Şimdi Zebra Stripes'ları gizleyerek Boundary Surface aracının içerisine tekrar giriş yapalım.
Birinci profilde olduğu gibi ikinci profilin teğetlik özelliği olarak da Curvature to Face seçeneğini seçelim ve açı değerini birinci profilde olduğu gibi sıfır derece olarak belirledikten sonra Boundary Surface aracını tekrar onaylayalım. Bütün yüzeyleri seçerek Zebra Stripes'ları tekrar görünür hale getirelim. Ve artık gördüğünüz gibi ikinci profil için de zebra çizgilerinin geçişi daha sürekli ve daha yumuşak bir formdadır. Zebra Stripes'larını gizleyerek Boundary Surface aracına tekrar giriş yapalım. Şimdi profiller için kullandığımız teğetlik özelliklerinin alt seçeneklerine de göz atalım. Tasarladığınız yüzeyin şekline bağlı olarak bu açılır menüde bulunan alt teğetlik özelliklerini kullanmak, elde etmek istediğiniz geçiş formuna ulaşmanızda yardımcı olabilir. Tasarım sırasında bu teğetlik alt özelliklerini teker teker deneyerek sizin için en uygun geçiş formunu veren alt özelliği belirleyebilirsiniz. Direction bir ve Direction iki seçim alanlarındaki aşağı yukarı ok tuşları yine Lofted Surface aracında anlattığımız gibi kullanılır. Buradaki Apply to All kutucuğu yine Lofted Surface aracında olduğu gibi yapılan değişikliklerin bütün konnektörlere uygulanması için kullanılabilir. Merge Tangent Faces kutucuğu da yine yumuşak geçişli yüzeyleri tek bir yüzey olarak birleştirir. Boundary Surface aracını bu şekilde onaylayarak bu yüzeyin tasarımını tamamlayalım ve dersin devamı için bir sonraki SolidWorks dosyasına geçiş yapalım. Şimdi Boundary Surface aracı yardımıyla bu skeçlerin aralarını kapatarak bir yüzey elde etmeye çalışalım. Boundary Surface aracını çalıştıralım ve Direction bir seçim alanına profil olarak kullanmak istediğimiz bu eğrileri seçelim. Bütün profil seçimlerini yaptıktan sonra oluşacak olan yüzeyin kenar formları ve üst formunu oluşturmak için Direction iki seçim alanına bu yan kılavuz eğrisini, ardından buradaki yan kılavuz eğrisini ve ardından üst formu şekillendirmek için bu kılavuz eğrisini seçiyorum. Gördüğünüz gibi gayet düzgün formlu bir yüzey elde ettik. Ancak yüzeyin uç kısmı burada açık kaldı. Şimdi bu açık olan yüzeyi kapatmaya çalışalım. Öncelikle buradaki eğrileri Direction iki veya Direction bir seçim alanlarında seçerek bu boşluğu kapatmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi buradaki eğrileri Direction iki seçim alanına dahil etmek bu boşluğu kapatmak için uygun bir çözüm değildir. Aynı şekilde buradaki eğrileri Direction bir seçim alanına dahil etmeye çalıştığımızda da bu boşluk kapanmayacaktır. Bu denemelerin ardından Direction bir seçim alanından da bu eğrileri tekrar temizleyelim. Bu boşluğu kapatmanın en iyi yöntemi, Boundary Surface aracını bu şekilde onaylayarak bu yüzeyi oluşturduktan sonra tekrar bir Boundary Surface aracıyla uçtaki boşluğu kapatmak olacaktır. Şimdi Boundary Surface aracını onaylayarak bu yüzeyin oluşumunu tamamlayalım. Daha rahat çalışabilmek için yüzeyin açık olan kısmını biraz yakınlaştıralım. Boundary Surface aracını tekrar çalıştıralım ve Direction bir seçim alanına önce bu profili, ardından bu profili seçerek bir yüzey ön izlemesi oluşturalım. Şimdi buradaki yüzey geçişini daha yumuşak bir hale getirmek için Direction iki seçim alanına kılavuz olarak önce bu çizgiyi, ardından da bu çizgiyi seçelim. Ancak gördüğünüz gibi bu kılavuz seçiminden sonra sadece kılavuzların arasında bir yüzey oluştu. Kılavuzların dışında yine boşluklar kaldı. Bu boşlukları kapatabilmemiz için seçtiğimiz birinci profili ikinci profilin uçlarına kadar uzatmamız gerekmektedir. Bunun için profil seçimi yaptığımız Direction bir seçim alanını temizliyorum ve sağ tıklayarak Selection Manager aracını çalıştırıyorum. Şimdi Selection Manager aracında Select Group özelliği aktifken bu yüzeyin kenarlarını teker teker seçiyorum ve bütün kenarları tek bir profil çizgisi haline getiriyorum. Aracı onayladıktan sonra gördüğünüz gibi yüzey ön izlemesi kenar boyunca oluştu. Kılavuz çizgilerinin arasıyla sınırlı kalmadı. Şimdi bu eğriyi tekrar ikinci profil olarak seçelim. Ön izlemede gördüğünüz gibi artık yüzeyin açık olan kısmı da gayet düzgün bir şekilde kapatılmış oldu. Boundary Surface aracını bu şekilde onaylayarak yüzey tasarımını tamamlayabiliriz. Boundary Surface aracına son kez giriş yaparak Trim by Direction özelliklerini inceleyelim. Eğer bu profil seçimlerinden sonra yine kılavuz çizgilerinin dışında yüzey oluşmasını istemiyorsak, sadece kılavuz çizgilerinin ortasında yüzey oluşmasını istiyorsak, buradaki Trim by Direction iki kutucuğunu aktif ederek bunu sağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bu kutucuk aktifken yüzey sadece kılavuz çizgilerinin arasında oluşmuştur. Şimdi bu kutucuğu tekrar iptal edelim ve yüzeyi eski haline geri getirelim. Ardından Boundary Surface aracını onaylayarak bu yüzeyin tasarımını tamamlamış olalım. Bu derste profesyonel bir yüzey tasarım aracı olan Boundary Surface aracını oldukça detaylı bir şekilde ele almaya çalıştık. Bir sonraki derste görüşmek üzere.